<laughs> Katar'dan gelen para, Avrupa Birliği'nden bir nokta yedi milyar dolar geldi. bir nokta üç milyar dolar daha gelecek. Ama biz faturasını göstermediğimiz için ya biz bunu Suriyelilere harcadık, buyurun faturası, ilaç aldık diye göstersek adamlar parayı verecek. Ama biz faturasını göstermediğimiz için bu para bize gelemiyor. Yoksa adamlar niye bizim yıllardır paramızı bloke etsinler? Yani demek istediğim, işimiz hakikaten çok zor. Bundan sonra daha iyisini görebilecek miyiz? Sanmıyorum daha iyisini görebileceğimizi ama elbet toplayacağız. Yani hiçbir şey sonsuza dek kötü olarak gitmez. Hiçbir şey sonsuza dek de iyi olarak gitmez. E, kırılımlar olacak. Türkiye yılların parlamenter rejimini bırakıp tek adam rejimine dönünce Türkiye'yi kaldırabilecek bir yapıda olmadığını anlayacaktır. Bunu bugün anlamazsın, seneye anlamazsın ama üç beş sene içinde Türkiye tek adamla yönetilmeyecek kadar büyük bir ülke olduğuna, bir konsensus sağlanması gerektiğini, çok çeşitli mozaiklerden oluştuğunu görecek ve maalesef tek adam rejimi Türkiye'ye, e, bunu ben bir yıl önce de savunuyordum, çok ağır zararları olacak. Ama bu zararları belki de yaşayarak görmemiz gerektiği için maalesef bunları fakirleşerek ve yaşayarak göreceğiz. İsterseniz sizden soru alayım, isterseniz ben anlatmaya devam edeyim. Nasıl isterseniz. <laughs>
Soru alacak mısınız?
Tabii tabii buyurun. Severek.
Abi Türkiye'nin eğitim sorunu yok, Türkiye'nin müfredat sorunu var.
Doğru söylüyorsunuz.
Bu bir. İki, üniversite sayısını beşe düşürmeden, üniversite adedini beşe düşürmeden bu iş olmaz.
Beşte çok az.
O zaman altı diyelim. Ayağımız alışsın.
Yani yetmiş seksen iyidir aslında.
Yok olmaz. yetmiş seksen çok fazla.
Onu oturup konuşuruz. <laughs>
Ee, köy enstitülerinin derhal açılması lazım. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın da Keçiören'de Subayevler'deki evine dönmesi lazım.
Ya, yani Murat Bey, keşke o kadar kolay olsa.
Adım Murat Güreşli. Adaş.
Yani yani eğer saraydan çıkıp Keçiören'e döndükten sonra üniversite sayısını alt, şey azalttıktan sonra bu işler çözülebilecek olsa keşke yarın yapsalar. Yani emin olun, eğer bu işin düzeleceğine inansa Erdoğan da yarın itibariyle yapar ama biz artık o dönülmez nokta vardır ya, yani artık hastalıklısınızdır.
Ama yap.
E, filmi çekerler, bakarlar, yayılmış derler. Kemoterapiye gireceksiniz derler. Bizim ya kemoterapiye gireceğiz ya ameliyat olacağız. Yani bu işin öyle kolay, acı çekmeden bir kurtuluş yolu yok. Yani keşke Keçiören'deki evine dönünce her şey kabus gibi uyanıp bitse ama bunun acısını çekeceğiz. Çok ciddi çekeceğiz ve bu maalesef uzun bir süreç alacak. Yani on sekiz ay, yirmi dört ay, eğer hiçbir şey yapmazsak otuz altı ay. Yani bu örneklerle dolu. Venezuela beş yıldır acı çekiyor ve bundan sonraki on beş yıl daha acı çekmeye devam edecek. Yani bu iş o kadar bitecek gibi değil ama Türkiye'nin ekonomisi hakikaten dinamik, işleyen bir ekonomi.
Diğer ülkelerden daha hızlı toparlanabilir. Sanayisi, çok ciddi sanayisi var. Çok ciddi araba üretiyor. Ama siz gidip de yerli araba üretirseniz, bakın size araba örneği vereyim. Bu ay Ekim ayında e, Otomotiv Sanayicileri Derneği, Otomotiv Distribütörleri Derneği'nin açıkladığı rakam yirmi beş bin araç ve hafif ticari araç satılmış. Geçen sene bu rakam doksan iki binmiş. Yani yaklaşık üç buçukta birine kadar inmiş araba satışı. Yani bir ülkenin krizde olduğunu göstermek için en önemli göstergelerden biri araba satışıdır. Araba satışı yirmi beş bine düşmüşse, yani bu yıl mesela Otomotiv Sanayicileri Derneği tek demiştik yılın başında. Biz bu bir milyon araba satmayı hedefliyoruz. Bir yıl beş yüz yirmi beş beş yüz kırk bin arası kapatacaklar. Yarı yarıya düşmüş. Bu beş yüz bin satılan arabanın yüzde yetmiş yedisi yabancı menşeili. Sadece Türkiye'de bakın, onlar da Türk arabası değil. Fiat, Renault falan filan bunlar yüzde yirmi üçünü oluşturuyor Türkiye'de satılan. Türkiye'de satılan arabalar yurt dışından gelen Renault'lar. Yani Türkiye'de olan Renault'lar değil tamamen. Fiat'ların yurt dışından gelen üretleri. Biz buradakileri ihraç ediyoruz, oradakileri alıyoruz. Otomotiv sektörü şu anda bizi en çok ihracat yaptığımız, aynı zamanda en çok ithalat yaptığımız sektör. Yani siz Türk araba satacağım diyorsunuz. Türk arabayı bantlarını yapma falan hepsinin toplam yılda en az iki yüz elli bin araba satmalısınız ki siz başa baş noktaya gidin. Kâr edin demiyorum. beş yıl sonra bütün bantları ve şekli şemalini değiştirmek zorundasınız. iki yüz elli bin araba satmak zorundasınız. Bütün Türkiye'de satılan araba sayısı beş yüz elli bin. Siz dokuz tane Türkiye için üretim yapan fabrikayla yarışıp bir de yerli otomotiv yapıp para kazanmayı umuyorsunuz. Yani o beş baba yiğitin içinde atıyorum Turkcell var. Turkcell zaten yönetim A K P'de olduğu için e, öyle sisteme sokulmuşlar. Diğerleri de devletle başka ilişkileri olduğu için baba yiğitlenmek için sisteme sokulmuşlar. Ama hangi aklı başında ya Koç'a sordular, yerli araba yap dediler. Ya, altyapısı hazır, her şeyi yap. Yok hocam ben tank yapayım dedi. Yerli araba işine girilir mi? Girilmez. E sen de tank yapma, onu da B M C yapacak deyip B M C Katar ortaklığına yerli tankı verdik. Yerli tankın yüzde ellisini Katarlılar yapacak. Kuveyt demiyorum dikkat ederseniz. <laughs> yüzde ellisini Katarlılar yapacak. Diğer yüzde ellisini B M C yapacak. Biz buna yerli tank diyeceğiz. Adını Altay koyacağız. Bu arada Reinhardt'tan da şeyleri gelecek. E, tankın motorları gelecek. Tankın kundaklama sistemleri Almanya'dan gelecek ama Altay adı yerli tank. Ve bu Koç'un çizdiği tank. Yani adam gitti kendi et işinden çekildi. Sığır işinden çekildi. Ya koskoca Koç Türkiye'de bundan beş altı yıl önce sığır işinden çekiliyorsa belli ki o işte bir sorun vardır. Çünkü arkasında en büyük gruptan bahsediyoruz. McDonald's Türkiye'de gitti sığır çiftliği açtı. Çok ciddi yatırımlar yaptı. İki yıl sonra sığır işinden Türkiye'den çekildi, ithal etmeye karar verdi. Yani McDonald's Türkiye'de sığır işinden çekiliyorsa belli ki çiftçi ne yapsın? Yani sen küçük çiftçi olarak zaten yaşayamazsın. Yani çok ciddi küçük problemlerimiz de var ama küçük problemlerimiz görmezden gelsek bile dünya öyle bir hale geldi ki maalesef büyük problemlerimiz de var. Soru diliyorsanız buyurun efendim.
Burada bir soru var.
Ama sana yirmi dokuz kaçırıyor.
Ha, orada var.
İlki
Merhaba.
Merhaba.
Ee, ithalata bağlı biliyorsunuz üretim, ihracat.
Doğrudur.
Bunun için bu yeni programda bir uygulamalı bir şey söylenmiş mi?
Söylendi. Şöyle dediler. Bizim ithalatımız, e, şey ihracatımız ve tüketimlerimiz ithalata bağlı. O yüzden ithalat aramallarını biz Türkiye'de üretip böylece ihracat ağırlığımızda yabancı bağımlılığımızı azaltacağız dendi. Güzel. Ama demekle yapmak arasında o kadar büyük fark var ki şu anda kimse Türkiye'ye yatırım yapmıyor. İşte en son Türkiye'de Star Rafinerisi açıldı. Çok büyük bir yatırım. altı buçuk milyar dolarlık bir yatırım. Yılda Türkiye bir buçuk milyar dolar petrol, en azından benzin ithalatını engelleyecek. Ama onu kim yaptı? Azerbaycanlar yaptı. E peki bu Azerbaycanlar bunu babasının hayrına mı yaptı? Adam Türkiye'den para kazanacak, gidecek o parayı kar payı olarak kendi ülkesine götürecek. Hayır, bir buçuk milyar dolar tamam azalacağız ama Azerbaycan'la borçlanacağız. Yani bu işler adam Türkiye'de Renault kurmuş, e, parayı Türkiye'ye harcamıyor ki, adam Fransa'ya götürüyor kendi parasını. Fiat kurmuş, e, ortaklık Koç'la beraber Koç'un parasını veriyor, sonra gidiyor İtalya'ya götürüyor parasını. Mesela bizim Godiva, şey, Godiva kuruldu şeyde, Ülker Belçika çikolatasını aldı. Bütün yurt dışında satıyordu. E, haliyle orada kazandığı paraları Türkiye'ye getiriyordu harcamak için. Şu anda getirmiyor. Ama getiriyordu. Yani yurt dışındaki yatırımların e, bir dezavantajı da kar transferidir. Ben giderim Yunanistan'da fabrika açarım ama kazandığım Yunanistan'da bırakmam ki, getiririm Türkiye'ye. Yani o yüzden e, Türk altyapısı gerekiyor ama Türk altyapısı için de belli şartların olgunlaşması gerekiyor. Bu şartların şu anda bedava arsa vermekle falan olacak şartlar değil. Vergi teşvikleriyle de olacak şartlar değil. Önce güveni sağlamanız gerekiyor. Bir, bunu yapacak KOBİ'lerdir. KOBİ'leri ayakta tutmanız gerekiyor. Şu anda KOBİ'lerin yarısı batık durumda. Borçtan kırılıyorlar. İlk önce ya bir de bunları kurtarmanın da maliyeti var. Tamam, devlet kurtarsın mı kurtarsın. Devlet neyle kurtarıyor? Benim verdiğim vergiyle, sizin verdiğiniz vergiyle kurtarıyor. Bu para sonsuz bir pınar değil ki. E, haliyle belirli bir yerde tıkanacak. Yani benim kişisel kanım, yani batan şirketlere artık izin vermek zorundasınız. Yani Pamukkale Turizm batmış. Tamam batmış. altmış yıllık şirket. Bakacaksınız kurtarabilir mi, kurtaramaz mı? Kurtaramazsa çok ısrar etmesinin önüne gitmeyeceksiniz. Çünkü Pamukkale Turizm'de borçlu olduğu çok yer var. Onları da zora sokarsınız. Batıp eşyalarını taksim edip bırakmanız da gerekebilir. Her şirket için söylemiyorum. Pamukkale üzerinde de söylemiyorum bunu. Ama Pamukkale burada çok ilginç bir örnek. Niye? Pamukkale Turizm batıyor mu? Güzel ama Pamukkale nakit çalışan bir şirket. Gidip de şey yapmıyor. Sizden bilet parasını almadan gidip de şey size bilet vermiyor. Size yol, yolcu yapmıyor. Diğer şirketler öyle değil. Mesela ayakkabı sektörü. Adam size çeki veriyor. altı ay sonra paranızı ödüyor. Ama Pamukkale öyle değil ki. Pamukkale nakiti bastırıyorsunuz siz. Biletinizi alıp yolculuk yapıyorsunuz. Girdileri nakit dönen bir şirketin zorda olması demek. Sektörün hakikaten kötü durumda olması lazım. Üstüne üstlük bakın en tehlikeli durum lojistiktir. Eğer lojistik, iki gün önce iki tane lojistik şirketi battı.
Hangileri?
Lojistik şirketlerinin biri öz bir şeydi. Ta, tam bilemiyorum ama lojistiğin sektör olarak önemini biliyorum.
Bir de Derindere de atladı.
E, Dendere araba kiralama şirketiydi. Yani o,
Atilla Yeşilada da bundan bahsediyor.
Evet.
ben de ondan çalıyorum. Bizim programa gelmişti ya. <laughs>
Abi ben söylemedim sana.
Te- televizyon programı gelmişti.
Bana.
E ama aklın yolu bir yani.
Atilla Yeşil. Doğru doğru.
Sonuçta yani onunla da oturup konuşuyoruz. Nedir Murat diyor, abi nedir? Tabii o bizim duayenimiz on beş on altı yaş daha yaşlı. Yıllarca bu şeyde yaptı. Yani onun bana anlattığı görüşleri size anlatsam emin olun üzülürsünüz. Çünkü her gün yabancılarla konuşan, yabancılarla iş yapan şey, yabancıların bakış açısını iyi biliyor. Atilla hakikaten o konuda çok e, güzel tespitler yapıyor.